Değerli hemşerilerim, üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle tüm engellilerimizin bugününü kutluyor. Bundan sonraki yaşamlarında engelsiz bir hayat sürmelerini canı gönülden temenni ediyorum. Şu anda Türkiye'nin resmi verilerine göre iki buçuk milyondan fazla engellimizin olduğu bilinmekte. İllerin nüfusuna göre de aşağı yukarı aynı oranda ilimizde de bunun karşılığı engelli vatandaşımız var. Biz Kütahya Belediyesi olarak engelsiz bir Kütahya'yı hedefledik. Tüm engelli vatandaşlarımızın her türlü belediye hizmetine engelsiz ulaşabilecekleri bir Kütahya için çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle şehrimizde uygulamaya koyduğumuz akıllı şehir uygulamaları başta olmak üzere gerek toplu taşıma araçlarının gerekse diğer her türlü belediyemiz hizmet birimlerinin erişilebilirlik kriterlerine sahip olması konusunda elimizden geleni yaptık. üç yüz yirmi altı parkımızın tamamı, iki yüz seksen yedi halk otobüsünün tamamı engellilerimizin ulaşımına e, hazır haldedir. Herhangi bir engel olmadan bu hizmetten faydalanabilecekleri bir Kütahya'ya kavuştuk. Kütahya Belediye binamızı erişilebilirlik belgesini alarak her türlü hizmet bina birimimize vatandaşlarımızın, özellikle engelli vatandaşlarımızın rahat ulaşabilecekleri bir hizmet binasına dönüştürdük. Tüm yeni yaptığımız uygulamalarda da engelli vatandaşlarımızı normal vatandaşlarımızdan ayırmadan onların da bu hizmetlerden yararlanabileceği bir ortam onlara hazırlamak için elimizden geldiği şekilde çalışıyoruz. Bir kez daha tüm vatandaşlarımızın bugününü kutluyorum. Rabbim kimseyi e, sıkıntılı duruma düşürmesin, düşmesi halinde de bu hizmetlerden geri koymasın diyerek saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Gününüz kutlu olsun diyorum.